Tavşanın hikayesi. Tavşan ile Ceylan anneleri görüştüğü için iki arkadaşmış. Ceylan tavşanı çok sever ancak tavşan Ceylan'ı sevmezmiş. Yine bir gün annelerinin zoruyla görüşmüşler.
Tavşan, birlikte oyun oynayalım mı?
Hayır, git başımdan, ben seninle oyun oynamak istemiyorum.
Tavşan, yapma böyle, kalbimi kırıyorsun.
Ben de sizinle oynayabilir miyim? Evet, tabii ki de. Ama tavşan, ben seninle değil Ceylan'la oynamak istiyorum.
Ona.
Ceylan tavşan yaptığının farkına varır ve Ceylan'dan özür dilemeye gider. Ceylan, bir daha aynısını yapmayacağım. Özür dilerim. Yaptıklarımın farkına vardım.
Özrünü kabul ediyorum. Lütfen bir daha aynısını yapma.
Tamam, yapmayacağım. Hadi gel birlikte oynayalım. Kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyleri başkasına yapmayın. Ve sakın empati kurmayı unutmayın.